Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem camiye girerken şu duayı okurmuş. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi veftahli ebvabe rahmetik. Anlamı Allah Celle Celaluhu'nun adıyla Allah Celle Celaluhu Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım benim günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Anlamı Allah Celle Celaluhu'nun adıyla Allah Celle Celaluhu'nun Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Anlamı Allah'ın adıyla Allah'ın Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım benim günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Anlamı Allah'ın adıyla Allah Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Anlamı Allah'ın adıyla Allah Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Anlamı Allah'ın adıyla Allah Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfir li zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Anlamı Allah Celle Celaluhu adıyla Allah Celle Celaluhu Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah.
Allahümme gfirli zunubi ve ftahli evvâbe rahmetik. Anlamı: Allah Celle Celaluhu'nun adıyla. Allah Celle Celaluhu Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Allah'ın adıyla Allah Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli ebvâbe rahmetik. Anlamı: Allah Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfir li zunubi ve ftahli ebvâbe rahmetik. Anlamı: Allah Celle Celaluhu'nun adıyla Allah Celle Celaluhu'nun Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımızı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme afirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Anlamı: Allah'ın adıyla Allah'ın Resulüne selat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla, rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli evvaba rahmetik. Allah'ın adıyla Allah Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım benim günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli evvabe rahmetik. Anlamı: Allah'ın adıyla Allah Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımızı bağışla. Allah'ım bize rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme afirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Anlamı: Allah'ın adıyla Allah ve Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Anlamı:
Allah Celle Celaluhu adıyla Allah Celle Celaluhu salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillahi ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve eftahli ebvabe rahmetik. Anlamı: Allah'ın adıyla Allah Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Allah Celle Celaluhu adıyla Allah Celle Celaluhu Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımızı bağışla. Bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme afirli zunubi ve ftahli ebvabe rahmetik. Anlamı: Allah'ın adıyla Allah Celle Celaluhu Resulüne salat ve selam olsun. Allah'ım günahlarımı bağışla ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.
Bismillah. Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme gfirli zunubi ve ftahli evvabe rahmetik. Anlam Allah'ın adıyla Allah Resulüne salatü ve selam. Allah'ım günahlarımı bağışla bana ve bana rahmet kapılarını aç. Amin.